Yavaş yavaş gidelim. Çok kalabalık.
Sigara içerken de çekmezsin ya.
İki paket sigara içiyorum ben günde.
Bir şey olmaz içsen.
Buz olacağım başlası ondan sonra.
Hep benim mi kötü halim?
Ye çikolatayı, zıkkım olsun, ye ye.
Küçük izleyicilerimize kötü örnek olur ya.
Üst geçidi de bir bitirmediler. Bir ölünce bitecek herhalde.
Ya bitti bitti işte bak yapmışlar.
Sayın seyirciler, İstanbul'da akıl almaz bir olay yaşandı.
Hani kullanılmıyor.
Yürüyen yok ki.
Ama bir çorabı.
Ayı postu gibi giyinmiş.
Allah'ım bana para gönder diye dua et.
Değil mi? Arkaya bir tane kız alıyorsunuz şişme montlu. Böyle yaslanıyorsunuz.
Selamünaleyküm.
Ben çömez sevgilisi olarak, kameramanı olarak.
Selam dostlar. Yolda scooter kullanırken beliniz mi ağrıyor? Ayaklarınız mı yoruluyor? Arkaya bir tane kız alıyorsunuz şişme montlu. Böyle yaslanıyorsunuz. <laughs> Bu arada bugün itibariyle beş yüz takipçiyi geçtik. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. İnşallah daha büyük bir aile oluruz. Çok güzel bir yükselişimiz var. Buradan mı giriyorduk lan? Ha? Bir sonraki değil mi?
Hayır, evet.
Niye tarif etmiyorsun yolu? Ben şeyler anlatıyorum, muhabbet ediyorum.
Kaybolmamız yok mu?
Yok artık, ben bir daha kaybolmam. Bir kere kayboldum. Onda yanlışlıkla Şarköy'e gittim. İnşallah çıkarttığımız içerikleri, yaptığımız yayınları beğeniyorsunuzdur. Ya olabildiğince haftada bir video atmaya çalışıyorum. Allah özlemişim motoru ya. Dünyanın en güzel icadı olabilir bu motor. İnsanlar burada trafikte kanser olurken biz böyle yanlardan varış noktamıza çok kısa sürelerde ulaşıyoruz. Ben Begüm'e de demiştim bu arada sana da bir kanal açalım diye. Ama biraz kendisi utangaç. Kameralar önüne
Aslında hiç öyle bir insan değilim ama kameraların karşısında biraz utanıyorum.
normalde çok çirkef bir insandır böyle. Yırtık bir insandır ama kameraların karşısında oynayamıyor kameralara böyle.
Flash T V oyuncularından beter olurum ya.
İşte Begüm'ü kanalda bir ön plana çıkartabilsek büyük ihtimal kanal şöyle yatay izlenmeler giderken bir anda böyle olacak büyük ihtimal. Ama başaracağız, onu da yapacağız. Hadi bir yol ver de geçeyim ya.
Abi buralara kadar gelmişler, mangal yakıyorlar ya. Bir siktirin gidin artık ya. Kış geldi. Aa!
Kendi geçemiyor, bizi de geçirmemek için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Havalar çok soğuk. Ben zaten çok üşüyen biriyim.
Yani Begüm kameralara çıkıyor mu bilmiyorum da yani şu üstüne ayı postu gibi giyinmiş. sekiz kat var üstünde.
Merhaba arkadaşlar, Özkan'ın kanalına hoş geldiniz. Ben çömez sevgilisi olarak, kameramanı olarak. Şimdi kendisi halktan kaçıyor.
Asgari ücretin bir tık altında maaşla çocuk işçi tuttum kendime. Onu çalıştırıyorum artık.
Yol yemek, yol yemek dahil.
Bir de
Karnımı doyurması çok önemli benim için.
bir de bazen motorumu falan yıkıyor kendisi.
Aynen.
Orada da ekstra şöyle
Ufak tefek işler varsa vida söküyorum, takıyorum.
on lira falan bahşiş bırakıyorum bazen.
Evet arkadaşlar, şimdi o bahsettiği çantayı almaya geldik. Yavaş yavaş gidelim. Çok kalabalık.
Sigara içerken de çekmezsin ya.
Bir şey olmaz içsen.
Küçük izleyicilerimize kötü örnek olur ya. Arkadaşlar sigara içmeyin.
Ha bir karşıdan karşıya geçemedik ya.
İçiyorsanız da az için.
Ben bırakmak istiyorum ama Özkan yüzünden bırakamıyorum mesela. Çünkü canım çekiyor içtikçe.
İnşallah çanta kalmıştır. Şu çantanın şu şu çantanın şöyle biraz daha büyüğü, içine ekipman koyabilmek için. Boyu kısa olduğu için böyle aşağıda tutuyor bazen kamerayı.
Ha pardon.
Ha, sağ ol.
Ha, biraz daha yukarı tutmam gerek. Gidiyoruz. O neydi? sıfır beşte çekiyorum hala.
Olur. Nasıl? Böyle bir şey.
Bir tane daha model yok muydu?
Bir tane daha vardı. Ona da bakalım. Birçok model var ya. Şu yukarıda büyükleri de var aslında. Şimdi şöyle takayım. Rahat edelim. Bir tane de böyle var.
Özkan şimdi çantayı deniyor.
Nasıl?
Bahsettiği tek kol.
Bunun içine ekipmanları koyacağız. Böyle.
Ama buna laptop da sığar herhalde ya.
Mikrofonla. Bu da güzel.
Şunu da beğendim ben. Buna laptop daha rahat sığar. Ama Özkan aslında şu çanta için gelmişti.
Bir de bu var. Ha?
Şu minik çanta için.
Evet. Ben aslında bunun için gelmiştim buraya. Küçük.
Ama sonra bu büyükleri görünce laptop da sığar içine.
Bu da güzelmiş lan.
İçine hangisi sinecekse onu al.
Değil mi? Bu da tatlı duruyor. Şurada bir tane lastikli cebi var içinde.
Hmm.
Tamam oğlum, beş yüz tane de etiket koymayın ya.
Kopar gitsin ya.
Beni bıraktı. Kendi de şapka bakmaya başladı bu arada. Şöyle kendi de... Dön bakayım. Güzel duruyor aslında. Ben beğendim şapkayı.
Arkası açık.
Arkası açık model ama güzel şapka.
Benim için Mickey Mouse olması yeterli. Özkan ödeme yaparken ben de şöyle bir şeyler bakayım dedim.
Şu anahtarlıklara da bakabilir miyim?
Şu da tatlıymış aslında. Bakıyoruz. Fiyatına bakıyoruz. Biraz maşallah. Renkleri güzel.
Poşeti istiyorsanız içine koyun çantanı.
Ama bir çoraba.
Ben çantayı direkt takarım.
Çok iyi değil mi ya? Mickey Mouse ya. Hadi bakalım güle güle kullan.
Küçük YouTuber.
Havanın rengi çok güzel olmuş şu an.
Şu an havanın renginde bir değişiklik yok ki, mavi.
Hayır, görmüyor musun? Güneş batıyor, ne güzel duruyor.
Ne tarafta batıyor amına koyayım?
E, dümdüz karşına bak işte.
Mavi.
He he mavi.
Ben de diyorum ki hava niye karanlık? Vizör siyah anasını satayım. Saate bakıyorum saat beş yirmi. Ama kapkaranlık gözüküyor.
Işığınla seni aydınlatamadım mı?
Ah, aydınlatamadım.
Peki.
Hangi ışık? Uçacağız amına koyayım az kala. Biraz daha eserse uçacağız harbiden.
Motor sezonu kapanmış ya. Bu kış böyle geçecek galiba.
Hayır, bu havada kullanılıyor da çok rüzgar var yani, sapıkça vuruyor yandan.
E, onu söylüyorum. Bu üst geçidi de bir bitirmediler. Biri ölünce bitecek herhalde.
Ya bitti bitti işte, bak yapmışlar.
Hani kullanılmıyor.
Yürüyen yok ki.
Yapmamışlar.
Burada video başlasın amına koyayım. Ağzım dolu.
Ne? Hep benim mi kötü hallerim çıkacak?
Valla kusura bakmayın, Begüm'ün patavatsızlığı işte. Cart diye açıyor videoyu. Şimdi YouTube'a niye girdim? Onu anlatayım. Daha önceden ben bütün videolarımı, işte komik anları, motorla çektiklerimi, dışarıda yaptıklarımı her zaman Instagram'dan paylaşıyordum.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Niye öyle baktın o zaman?
Yok bir şey.
Ondan sonra ben de YouTube'a girmeye karar verdim. Bar dediler ki yaptıklarını hiç değilse de hem emeğinin karşılığını alırsın, hem yaptığın editlerin hem çektiğin videoların dedi karşılığını alırsın. Hem de dedi eğlenirsin. Madem dedi motor kullanmak, video çekmek, kayıt almak senin hobin. Böyle yap dediler. Daha iyi olur. Ben de o yüzden YouTube'a girdim. İyi ki de girmişim. Güzel etkileşim alıyorum. Ee, insanlarla güzel bir bağ kurabiliyorum. İnsanların talepleri olabiliyor farklı şeylerde. Mesela mikrofon aldık. Onun testini yaptık. Ee, onun dışında MOTOVLOG ekipmanlarının kontrollerini yaptık. Hani yeni başlayacak arkadaşlara MOTOVLOG için belki bir yol gösterici olur tarzında. Farklı vloglar çekiyoruz. Böyle günlük hayatımızı çekiyoruz. Begüm ne kadar soğuk olsa da yani şu an kadraja girmeye bile utanabiliyor bazen. Kendisi çok utangaç bir arkadaş. Ama inşallah zamanla daha çok açılacak.
Sen şimdi video çekerken pastanın tamamı bitecek yalnız.
Az o zaman. Bunun böyle küçük durduğuna bakmayın bu arada. Dünyaları yiyebiliyor yani. İki tane büyük boy pizza yiyor. Bir oturuşta. Ben orta boy yiyorum, iki tane büyük boy yiyor. Maaşımın yarısını yiyor zaten. Bütün
Kameraman olmak kolay değil. Yol, yemek, bunları karşılamak zorundasın.
bütün gelirimin yarısından çoğunu Begüm yiyor zaten. Şimdi buraya gelmemizin sebebi de dedik ya o kadar şey yaptık, gezdik ettik ama dedi benim canım tatlı çekti. Üstüne dedi bir de kuru kuru yenmez şimdi tatlı, bir de kahve istiyorum ben dedi.
Ama yeni açılan bir kafe bulduk. Öyle deneyelim burayı dedik. Şöyle sağdan bir baktık ki bir alana bir bedava varmış. Açılışı özel. <laughs> Bu anı kaçıramayız dedik. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İçeriklerimizi beğeniyorsanız, böyle salakça şeyler gelmeye devam etsin diyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Tekrar böyle salakça videolarda, günlük vloglarımızda görüşmek üzere. Niko Bey'den yapıyoruz şimdi. Çşş.